Evet. Ee, video durdu. Ama gene hemen başlattım bittiği gibi. Sen kime vuruyorsun lan orada? Hemen ka- kaçtı. Ay o okum bitti.
Oo, bu nasıl öyle lak giriyor, vuruyorsun.
Koştum hemen mal. Sen öyle geri geri derken.
Tamam sen vurdun sonra lak giriyor. Kılıç da ben dalmayacağım daha.
<laughs> Böyle keserler.
Mustafa ezik. Emre diye biri geldi.
Oy.
On bir sürü kişi geldi.
Aynen. Ha, tamam ya bir, bir şey oldu.
Evet, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz. Sen misin o?
Bilmiyorum ama her beni herif benim.
Ee, aa bak işte şu bizim şeyden ama.
Eray, Eray da gelmiş.
Skype'a şimdi alamayacağım valla.
Ha, iki kişi of. Kim koymuş? Eray.
Evet.
Gene teknik.
Aynen. Gelip gelip duruyorlar, biz de şey şey yapmayalım dedik.
İkili combo.
Oo!
Oh, sıkıştım lan, pusu kurdular. Oh, canım kaç.
<laughs>
<coughs>
Vay böyle keser.
Biraz bağıracağım ya, sesim gelmesin.
Aynen sen bağır biraz bağır. Sesin az geliyor. Skype'tan şey yapsak daha mı güzel olur? Oradan senin ses daha fazla gelir. Aslında öyle öyle yapalım.
Aynen ben
Bu bu videodan sonra sen Skype şeyini aç. Kay- sen mal gibi şey yapmışsın, unutmuşsun.
tamam.
Bu video bitsin.
Bizden de adam bana yardım etse tek de oluyor.
Ya sizdeki adam mal biraz.
Şimdi headshot. Aa. Eray niye hep headshot vuramıyor?
Ya of kendi kendine ha- hareket etti.
Ben onu biliyorum.
Bi- biliyorsunuzdur onu ya.
E, E'ye basınca
Aynen öyle öyle geçiyor. Yoksa oho çok şey olurdu.
Eray'ı da öldürdüm. Eray geçiyor. Yeah.
Hadi öyle artık.
Of.
Sen misin o Emir?
<clears throat> Sana vuran bu sen ya, sen kim?
Sen de şey yaptık ya.
Ha, o benim. Lan Eray geldi ya. Aa, gelmeyin.
Emir iş işim bitti.
Ka- kaçamayacaksın ki.
Of, nasıl koydum oradan?
Aa!
Ya burayı sevmiyorum.
<laughs> Seni buraya sıkıştıracağız kesin. Oo, artist. Ya of Eray önden çıksaydı.
Birisini vuruyor mu kime? <clears throat> Ha, nasıl vuramam?
Allah, kazanacaklar.
Hemen koşun. Ben arkanızdan geleceğim. Şimdi demeseydim iyi olurdu ama.
<laughs> Aynen malsın bir de söylüyorsun. Aa, vururlarsa döverim. Vururlarsa döverim. Aa, aa, aldılar bile.
Oo, yendik mi? Yendik, evet.
Yendiniz. Neyse. Yani burada bu bölüm bitsin.